Hiç rüyanızda kendinizi bir yolda yürürken buldunuz mu? Bazen böyle her şeyin yolunda olduğu aydınlık bir yol, bazen de biraz tekinsiz, karanlık bir patika ya da belki de sonu hiç gelmeyecekmiş gibi uzayıp giden bir otoban. Peki bilinç dışımız bu evrensel sembolle bize ne fısıldamaya çalışıyor olabilir? Hadi gelin rüyanızdaki bu yolun hayatınız hakkında sakladığı o derin mesajları birlikte aralayalım. Bazen rüyalar işte tam da bu rahatsız edici ama bir o kadar da güçlü soruyla zihnimize sızar. Size bir cevap vermezler, sadece sordururlar. Aslında bu bilinç dışınızdan gelen bir davetiyedir. Kendi hayatınıza, kendi adımlarınıza, kendi seçimlerinize şöyle bir dışarıdan bakmanız için bir çağrı. Bu anlatıyı da bir yolculuk gibi düşünelim isterseniz. Her şey rüyanın sorduğu o kilit soruyla, yani bir nevi maceraya çağrıyla başlıyor. Düşünsenize, bir yoldasınız ama neden oradasınız, nereye gidiyorsunuz hiçbir fikriniz yok. İşte bu durum aslında içsel benliğinizin size yönelttiği doğrudan bir sorgulamadır. Şu an üzerinde yürüdüğün bu yol diye sorar, gerçekten sana mı ait? Peki neden özellikle yol? Neden bu sembol bu kadar güçlü? Çünkü yol sadece A noktasından B noktasına giden bir güzergah değildir. O bizim kişisel yolculuğumuzun evrensel bir haritasıdır. Yani insanlık tarihi boyunca anlatılan tüm mitlerde, masallarda karşımıza çıkan kadim bir arketiptir. Aynen o eski masallardaki, mitlerdeki kahramanların bilinmeyene doğru bir yolculuğa çıkması gibi, rüyadaki yolda bizim kendi kahramanlığımın yolculuğumuzu simgeler. Ki bu da bizi psikolojinin çok ama çok temel bir kavramına getiriyor. Ve işte o kavram bireyleşme. Jung'a göre rüyamızda gördüğümüz o yol var ya, işte o tam da bu kişisel ve psikolojik arayışın, yani kendimiz olma yolculuğunun ta kendisidir. Toplumun, ailenin, başkalarının bize biçtiği rollerden sıyrılıp gerçekten kendimiz olmaya doğru attığımız adımlar. E peki rüyamızda gördüğümüz her yol aynı anlama mı geliyor? Tabii ki hayır. Şimdi farklı yol tiplerine ve bu yolların coğrafyasının aslında iç dünyamızın durumu hakkında neler söylediğine bir bakalım. Çünkü rüyanın manzarası bizim ruhumuzun manzarasıdır. Bakın bu tablo çok ilginç. Çünkü her yol tipi mevcut durumumuza nasıl ayna tuttuğunu gösteriyor. Mesela düz ve aydınlık bir yolda mısınız? Harika. Bu genellikle bilinçli hedeflerinizle içsel dünyanızın birbiriyle barışık olduğunun işaretidir. Peki ya yol karanlıksa, hatta biraz ürkütücüydüyse? Bu, bilinç dışınızın sizi bilinmeyenle yüzleşmeye, belki de halı altına süpürdüğünüz korkularınıza bakmaya çağırması olabilir. Çatallanan yollar, bu en barizi zaten. Hayatınızda bir ya o yol ya bu yol dediğiniz bir kavşaktasınız demek ki. Bitmek bilmeyen o uzun, sıkıcı yollar ise çoğu zaman tükenmişliğin, anlamsızlık hissinin bir yansımasıdır. Ve son olarak sürekli aynı yola geri dönüyorsanız, bilin ki geçmişte çözülmemiş bir mesele hala sizin dikkatinizi bekliyor. Ve şimdi belki de bu rüya yolculuklarının en korkutucu kısmına geliyoruz, kaybolmak.
Ama ya size kaybolmanın bir son değil de aslında çok gerekli bir dönüm noktası olduğunu söylesem? Bu fikri bir an için sindirelim. Çünkü bize öğretilenin tam aksine rüyada kaybolmak bir hata ya da zayıflık belirtisi sayılmaz. Aslında tam tersi. Bunun altında yatan fikir şu. Kaybolmak, bilinç dışınızın size, "Hey, dur bakalım, bu yol artık seni bir yere götürmüyor. Eski haritaların, eski yöntemlerin geçerliliğini yitirdi" deme şeklidir. Yeni bir şeyin doğabilmesi için eskinin nazikçe ölmesine izin vermek gerekir. Yani o yönünü şaşırma hali, o kaybolmuşluk hissi aslında daha gerçek, daha size ait bir yön bulmadan hemen önceki o kıymetli çözülme anıdır. Eski kimliğinizin kabuklarının döküldüğü yerdir. Peki tamam, rüyaları, sembolleri anladık ama bütün bunların bizim o modern, koşturmacalı bildirimlerle dolu hayatımızla ne ilgisi var? Gelin şimdi rüya dünyasından edindiğimiz bu bilgileri bugüne, uyanık hayatlarımıza taşıyalım. Bu maddelerden hangileri size tanıdık geliyor bir bakın. Sürekli planlar yapıyoruz, hedefler koyuyoruz ama bir yandan da sanki tekeri patlamış bir arabada gaza basıyor gibi sıkışmış hissediyoruz. İşte rüya tam bu noktada kapıyı çalıyor. Otomatik pilota bağladığımız hayatımızı sarsıyor ve diyor ki, hey bir dakika, direksiyonda gerçekten sen misin? Belki de bütün bu yolculuklar, haritalar ve hedeflerle ilgili en temel yanılgımız bu. Belki de en başından beri yanlış bir coğrafyada arıyoruzdur o meşhur yolu. Çünkü yol dışarıda değil. Evet, aynen öyle, içeride. Bütün mesele dışarıda bir yere varmak değil, kendi içimizde bir yeri keşfetmek. Asıl macera, asıl keşfedilecek kıta kendi içimizdeki o sonsuz dünya.
Ve bu da bizi Jungcu bakış açısının en can alıcı sorusuna getiriyor. Mesele varılacak yer değil, yolda olan kişidir. Rüyanız size bir hedef göstermez, size bir ayna tutar. Kimliğinizi, özgünlüğünüzü sorgulatır. Yürüdüğün bu hayat yolu, attığın bu adımlar gerçekten senin ruhunla uyumlu mu?
Ve bu çözümlemeyi sizi kişisel ve derin bir düşünceyle baş başa bırakacak bu son soruyla bitiriyoruz. Şöyle bir düşünün, en son gördüğünüz o rüyadaki yolun bir sonu var mıydı yoksa yolun kendisi miydi bütün mesele? Bu yolculuk nereye varıyor yoksa önemli olan sadece yolda olmak mı? Cevabı sizde.